Geçtiğimiz hafta Ulusal Yüz Endeksi konuştuk ve onda işte altmış yedi bin beş yüz altmış sekiz bin iki yüz hedeflerinden söz ettik. Bu hedeflerini tamamladı. Hatta bir altmış dokuz bin yedi yüz denemesi oldu. Ee, ve işte şimdi bir düzeltme ile karşı karşıyayız. Yani altmış yedi bin dokuz yüzlerde şu anda endeks. Ancak e, söz ettiğim beş aylık yükselen trend, e, düşen trend kanalını yukarı yönlü kırdı endeks altmış altı bin seviyelerin üstüne taşıyarak ve hatta e, iki bin dokuz Haziran'ından beri e, oluşturduğu bir yükselen trendin e, tekrar içine doğru yöneldi. Dolayısıyla buradan yani altmış altı bin tekrar aşağı kırılmazsa artık e, düşen trendin sonlandığını söyleyebiliriz. altmış altı bin tekrar aşağı yönlü kırılırsa işte bunun bir tuzak olduğunu söyleyebiliriz belki ama benim beklentim tekrar altmış altı bin bandının içine girmeden önce bir yetmiş bir bin yedi yüz yetmiş bir bin beş yüzlü seviyelerin tekrar denenebileceğini düşünüyorum. Evet, yani tabii ki işte altmış altı bin iki yüzün üzerinde kalırsak endeks e, İ M K B yüz için. E, yetmiş bir binden sonra daha sürpriz bir rakam yetmiş üç bin iki yüz var. O, e, bu da işte endekste bir rekor, yeni bir rekor demek. Ancak e, yetmiş bir bin, e, yetmiş bir bin beş yüz seviyelerinde önemli bir e, dirençle karşılaşacağını düşünüyorum endeksin. E, ancak e, bu aşağıdaki stop nok-, e, destek noktalarını da dikkat etmemiz gerekli. altmış yedi bin beş yüz çok önemli bir seviye olarak çalışabilir ki altmış yedi bin beş yüzden e, yani bugün e, veya işte birkaç gün içinde altmış yedi bin beş yüzden yukarı yönlü bir hareket yetmiş bir bin beş yüz demek benim için. Bu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum bunu. E, altmış yedi bin beş yüzün üzerinden dönen endekste sorunumuz yok. altmış altı binli seviyeleri e, destek olarak kabul edip o seviyelerin üzerinde kalan endekste e, artık düşen trend kanalını kırdı, yukarı yönlü hareketine başladı diyebiliriz. Dolayısıyla altmış altı binin üzerindeki bütün hareketler benim için sadece yükselişin düzeltmesi olarak kalacak. Dolar T L'de Wolf'tan söz etmiştik. E, uzunca sürede Wolf e, formasyonundan söz ettik. E, bin dokuz, e, bin, e, bir elli dokuz elli seviyelerinden shortlanması gerektiğini savunduk. Ve dolayısıyla e, bir elli seviyelerinin hedef seviye olduğunu söyledik Wolf için. Ve geçtiğimiz hafta bir elli seviyelerini gördü dolar. Şimdi buradan e, tepki alımlarıyla karşılaşıyor. E, bir elli iki elliye kadar da bir yükseliş gösterdi. E, benim beklentim dolar T L'de e, bir elli iki elli kırılırsa bir elli üç elli ve bir elli beş e, destek olarak söylemiştik bu seviyeleri. Şimdi direnç olarak çalışacak bu seviyeler. E, Bir ihtimalde bir elli üzerinde ikili dip yapıp ondan sonra bir elli beşi test etmesi, e, yani küçük bir ihtimalle bir kırk sekizlere kadar gerilemesi doların. Ancak dolar buradan e, öncelikle bir e, yükseliş gösterecek inancındayım. Ondan sonra belki tekrar bir kırk sekizleri, bir ellileri konuşabiliriz. E, Görüntü şu yönde, yani bir elli seviyelerinden ikili diple karşılaşabiliriz ya da artık bir elli birden e, bir A B C D formasyonu oluşabilir. D noktası bir elli üç elli olarak gerçekleşebilir. bir elli üç elliden tekrar bir elli iki elliye geri çekilip bir elli beşi test edebilir. Ancak dolarda benim beklentim elli iki buçuk, elli üç buçuk ve elli beştir yukarı yönlü öncelikli olarak. elli beşin e, çok sert çakırılıp yukarı gideceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla bu marjdaki karlar için e, dolar denenebilir. Ancak e, yani çok yüzde onluk, yüzde on beşlik artışlar beklemiyorum dolar için. bir elli destek seviyesi, bir ellide ikili dip gerçekleşmediği takdirde o zaman bir kırk sekiz, bir kırk altıyı gündemimize alacağız. Benim gündemimde bir kırk sekiz vardı zaten daha önce de ama yani e, şimdilik bir tepki yükselişinin devam edeceğini düşünüyorum. E, tekrarlıyorum seviyeleri bir elli iki elli, bir elli üç elli ve bir elli beş e, yukarı yönlü hareketteki direnç seviyeleri do- dolarda dikkat edilmesi gereken seviyeler. Euro dolarda da yaklaşık iki üç haftadır konuştuğumuz bir kırk beş tamamdır, gördük burayı. Şimdi bir kırk beşte nasıl hareket edeceğini o zaman e, aşağı yukarı tasarlamıştık. bir kırk beşten bir satış gelecektir dedik ve geldi de. Ancak şey e, çok benim beklediğim ölçülerde bir satış değil. Yani tekrar bir kırk beş yirmi beşi e, tam olarak söylemek gerekirse test etti e, iki gün boyunca ve yukarı yönlü kıramadı Euro dolar. E, ancak e, çok zayıf da görünmüyor e, pozisyon. Artı e, Euro T L'de e, yukarı yönlü bir Wolf formasyonu var. O da e, iki yirmi beşlerden iki yirmi beş iki otuz aralığını işaret ediyor ki e, bu bunlar tüm bunları yani doları, euroyu e, göz önünde bulundurduğumuzda biraz da aslında e, piyasaya ve makro verilere baktığımız zaman bana e, bir kırk beş yirmi de kırılabilir gibi geliyor ama yani bunu söylemek için aslında biraz erken çünkü e, teknik olarak da beklentim bir kırk beş yirmilerden bir kırk beşlerden aslında satıştı. Yani satış geleceği yönündeydi. E, aşağı yönlü harekette bir kırk üç elli çok önemli bir seviye benim için. bir kırk üç elliye kadar düzeltip e, ondan sonraki yukarı yönlü hareketinde işte bir kırk yediler gündeme gelebilir. Daha sonra bir kırk sekiz elliler gündeme gelebilir. Ancak ben Euro doların makul olan Euro dolarda benim için bir kırk üç elliye kadar bir düzeltme, ondan sonra tekrar yukarı yönlü harekete bakarız diyorum şimdilik. Ama e, bir, çünkü bir kırk beş benim için Yani bir otuz beşlerden bir otuzlardan belirlediğimiz bir seviye olduğu için e, oldukça önemli bir seviye. Buranın çok kolay kırılamayacağını düşünüyorum. Kırıldığı takdirde de uzun pozisyonların devam etmesi gerektiğini düşünüyorum ya da uzun pozisyon açılması gerektiğini düşünüyorum. bir kırk sekizlere kadar e, Euro dolar hareket edebilir bir kırk beşi kırarsa. E, öncelikli beklentim bir kırk üç elliyi e, tekrar bir aşağı yönlü e, bir düzeltme gelebilir, kar e, realizasyonu gelebilir. Ondan sonra yukarı yönlü e, dirençlerle tekrar devam edebiliriz önümüzdeki haftalar diye düşünüyorum Euro dolar için. Altında e, bin üç yüz, o evet bin üç yüz otuzlarda oluşan e, bir bullish e, butterfly formasyonu vardı. İlk e, toplantılarımızda konuşuyorduk bunu. Orada döndüğü trend, yani e, bullish butterfly'ın e, D noktası e, alt bandı oluşturuyordu ve orada bir trendimiz vardı. O trendin üst bandı bin dört yüz seksenleri işaret ediyordu. E, küçük bir sapmayla orayı gördük. Ama e, bu açı gereği, yani devam edeceği e, intibası oluşuyor altında ve e, bu e, grafikte göreceğiniz e, impuls çalışması e, A B C'de diyemeyeceğim çünkü elli düzeltmesinden ya da altıdan da bakıldığında üç yüz seksen iki düzeltmesinden yukarı yönlü bir hareketi var. bin dört yüz seksen altıyı işaret ediyor. bin dört yüz seksen altı kırılırsa bin beş yüz onu işaret ediyor. bin beş yüz on görüldüğü takdirde short pozisyon, kısa vadeli karlar için short pozisyon açılabileceğini düşünüyorum. bin beş yüz onlardan tekrar bir bin dört yüz seksenlere otuz puanlık bir geri çekilme mümkün. Ee, öncelikle beklentim altında bin dört yüz seksen beş seksen altı seviyeleri, bin dört yüz seksen beş seksen altı seviyelerinin yukarı yönlü kırılması halinde bin beş yüz on seviyeleri gündemime, gündemimize alacağız seviyelerini. Ee, Altta ise stop noktası bin dört yüz otuz bin dört yüz kırk aralığında bir stop noktamız var. O noktalara geldiği zaman ben e, tepki alımlarıyla karşı, karşılaşacağını düşünüyorum altının. bin dört yüz kırklardan tekrar bir yukarı yönlü hareket mümkün altın için. Yani hem yirmi bir günlük ortalaması oradan geçiyor hem de işte oluşan e, kısa vadeli, yani bir ikinci trend diyebiliriz, yukarı yönlü hareket var. Yaklaşık e, bir buçuk iki aylık şu e, küçük hareket grafikte göreceğiniz. E, bu destek olarak çalışacak ve buradan tekrar alımlar gelecektir diye düşünüyorum. Ama bence bin dört yüz kırka gerek bile kalmayacak. bin dört yüz altmışlı seviyelerdeyiz. bin dört yüz seksen altıyı test edecektir. bin dört yüz seksen altı kırılıp bin beş yüz elliyi test ederse yatırımcıların bin beş yüz elliden uzun pozisyon almış yatırımcıların bin beş yüz ondan kar realizasyonu yapmaları gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü daha altlardan tekrar altını e, altın almak, altında uzun pozisyon almak mümkün olacaktır düşüncesindeyim. E, yani daha önceki haftalarda yapmadığım bir şey var. Yani Euro T L'yi hiç konuşmuyorduk. Euro T L'de de dediğim gibi gözüme çarpan bir formasyon var. Bu formasyon e, Wolf formasyonu. Grafikte çizili zaten hedefi. Yani daha önce çizdim bu hedefi. E, bu hedefte iki otuzları, iki, e, evet iki yirmi sekiz, iki otuzları işaret ediyor. Ben biraz daha temkinli yaklaşıyorum. iki yirmi sekiz diyeceğim, hani ortalama bir e, hedef olsun. İşte iki yirmi sekiz Euro'da gündeme geldiği için e, Euro dolar için çok rahat konuşamadım. Çünkü e, beklentim bu yönde değildi açıkçası. E, bu formasyonla birlikte beklentilerimi bu şekilde değiştirmiş oluyorum Euro'da. E, yani dediğim gibi daha önce hiç konuşmadığım Euro'da da e, bu vesileyle konuşmuş oldum. E, iki yirmi sekiz hedefi var Euro'nun, Euro T L'nin.